O 2'ye gidiyor. Biz de 3'e gidelim. Sağ sinyalini ver. Sağını kontrol et. Bak siyah araba da oraya girsin. Hani ilk gelen en öne, tamam mı? Dubalar bu şekilde bak. 3'e yapacağız. Dörtlüye bas. Bas debriyaja. Numarayı altına al. Yavaş. Evet. Biliyorsun öndeki çizgiye basmamamız lazım. Bakalım. Nasılmış bu? Evet. Hadi bakalım. Şimdi geri aldım. 25 metre geri geleceğiz. Çıkarken de en geniş duba hangisiyse o aradan çıkarsın, tamam mı? Çünkü hepsini eşit koymamışlar. Hem soldan çıkmamaya çalışıyorum, oynama, hem sağdan. Şu an fena gitmiyoruz. Devam et. Numarayı görene kadar geri gel. Tamamen çık derse çizgiden, değil mi? Devam et. Gel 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 gel. Tamamen çık. Heh. Numarayı görelim önümüzde. Bak göründü, gördün mü? İki seçeneğim var. İster kalk şu dubaların arasından geç, istersen şuradan tam sol yap. Sen nasıl istersen, tamam mı? Ama vitesini kontrol etmemişsin ki geri viteste ileri gidemeyiz. Ha. Geri al. Hı. Solunu kontrol et. Araç gelirse bekle. Şimdi bak şu dubayı kurtarınca biraz düz git. Hafif sağ. Hani karşıdan arabanın gelmediği bir anda çık ki rahat çık. Araba gelirse bekle yine. Mecburen çizgiye basarak gidiyoruz. Şimdi idrak ettiniz değil mi? Ben hep dubalar var diyorum ya. Dersteyken anlaşılmıyordu. Sınavda bu şekilde oluyor.